Selam arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl Google'de kendi sitemizi açacağımızı göstereceğim. Şurada suna gireceğiniz. Hatta Google sitesi yazınca bakın çıkıyor mu? Google sitesi. Google sitesi. Bakalım bu mu? Aynen bu. Buraya Google sitesi yazdığınızda Google sitesi şurada çıkması lazım. Bu muydu? Ben hangisine tıkladım? Sites Google. Su. Yapımcı www.sites.google.com olması lazım. Bakın hatta bu mu? Evet bu. Bunun çıkması lazım. Sonra internet biraz yavaş olduğu için bilgisayarı daha yeni açtım. Açar açmaz video başladım. Biraz yavaş. Sonra hatta ben bunun linkini şurada açıklamada veririm. Sonra şuradan artı olacak. Sizde hiç olmayacak bunlar. Ben kendim yapmıştım bunları. Buradan artıya tıklayın. Sonra yüklensin. Ve böyle bir yer geliyor. Şuradan tam hatırlamıyorum da kayıt mı ne oluyordunuz? Burada profiliniz gözükmüyorsa kayıt olun. Şimdi şuraya bir başlık yazın. Sayfa açıldığında ne geleceğini yazın. Burada ne yazacağını. Mesela ne yazayım? Bu site virüs. Dur, virüs nasıl yazılıyor ya? Virüs yazmayı bilmiyorum. <laughs> Ya da başka bir şey yazın. Hoş geldiniz yazın. Mesela yazın. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz diye yazabilirsiniz. Sonra şuradan site adı ne istiyorsanız oradan girin. Site adı ne olsun? Deneme yapayım. Deneme. Sonra şuraya yaptıktan sonra logo ekle. Bastıktan sonra şuradan mesela eğer burada sizin logonuz varsa onu ekleyin. Mesela hangi ne olsa şunları geç. Seçe basın. Sonra Google'de arama göster. Mesela ne yazayım? Logo. Logo. Mesela bir şey seçin işte. Ne seçsem, ne seçsem. Mesela nasıl seçim? Nasıl? Ekleye basın.
Bakın logomuz nasıl oldu. Site simgesi. Bunu da nasıl yapayım? Seçten logo. Şuradan da sonra nasıl seçeyim? Şimdi sitemizin logosu nasıl olarak gözükeceğiz? Siz istediğinizi yapın. Şimdi şuradaki arka planı değiştirelim. Resim değiştire basın. Resim seç. Karşıdan da yükleyebilirsiniz kendi yaptığınız. Arama yapayım. Şimdi şuradan aramadan mesela ne yazsam? Bir şey yazacağınız işte. Şuradan da var. Ben galeriden hemen bulayım. Yapayım. Mesela ne? Mesela şunu seçeyim. Seçtikten sonra bakın böylesi olacak. Google'den de arayıp ya da kendiniz de yapabilirsiniz. Sonra şurada yanında düzenler var. Sayfa falan var. Şuradan ekleye bastıktan sonra şuradan şuna basın. Sonra şuradan artıya basın. Sonra resim seçe tıklayın. Google'da aratın. İsterseniz kendi resminizi de ekleyebilirsiniz. Kendi resminiz derken kendi yaptığınız bir oyun resmi falan. Sonra görsel arayın. Mesela oyun yazın. Oyun. Bir tane mesela oyun yüklemek istiyor. Türkiye'de. Mesela diyeyim ne yüklesek buraya? Ben de bir mesela diyeyim Bandicam yok ya da ne Happy Wheels hemen yüklenecek. Mesela oyun yüklemeyi gösteriyor. Oyun satmayı falan gösteriyor. Sonra bir tane Happy Wheels ile ilgili bir resim seçin. Ekle. Şunu şöyle buraya. İşte kalsın böyle. Sonra bunun ismini koyun. Sonra açıklama ekleyin. Mesela güzel bir oyun yükleyin diye bir açıklama koyabilirsiniz. Sonra şuna tıkladıktan sonra şunun rengini istediğinizi yapabilirsiniz. Hatta resim de seçebilirsiniz. Ama bence vurgu yapmanız daha iyi. Sonra mesela Happy Wheels nasıl indirecekler dersiniz. Şuraya dosya.co yazın. İlk önce sizin Happy Wheels indirmeniz lazım. Onu da zaten nasıl de, benim sitem var Oyun Diyarı diye. Mesela bunu buradan indirin. Hatta ben hemen indireyim.
Kendi sitenize eklemek için. Bir yerden indirin site, o siteye ekleyeceğiniz oyunu ya da kendi yaptığınız oyunu da ekleyebilirsiniz. Suda inmeye başladı. Bu insin, ben videoyu geleceğim. Ya da inmesin, benim zaten site var, iptal edeyim. Yani benim bundan aynısı var. Şuradan dosyayı açayım. Sonra şuradan indirilenlerde API verisi var mı bakayım. Buraya da ben bir gün şey yapacağım. Yok mu API verisi ya? Heh, burada bir şey var. He, böyle mesela bu dosya şey. Şuradan yaptıktan sonra yapmanız gereken biraz karışık olacak da. Şunu şöyle bir kapatalım. Kapatmayın onu. Mesela şu API dosyasını alıp şuna atın. Eklemek için yapmanız gerekeni söyleyeceğim. Heh. Buraya geldi API. Bunu böyle yaparsanız olmaz. Yeni yapın. Sonra WinRAR. İşte ben bunu söyleyemiyorum. Dilim dönmüyor buna. Sonra bunu bunun içine atın. Sonra zaten girdiğinizde şöyle bir dosya olacak. Ve işte atılıyor her türlü. Şöyle bir dosya olacak. Yani dosya olmayacak. Böyle WinRAR olacak. Dilim buna dönmüyor. İşte şöyle olacak. Sonra buna girdikten sonra şu dosya co'yu iptal et. Şunu da kapat. Şuraya dosya.co yazın. Dosya .co değil, tc, kafam karıştı burada. Dosya.tc. Sonra böyle bir yer olacak. Bu yaptığınız yeniden diyorum dosya değil de WinRAR olacak. Yoksa olmaz. Sonra şöyle yaptıktan sonra bunu içine atın. Sonra bunu büyütün. Şurada zaten gözüküyor. Sonra yükleye basın. Sonra bu yüklensin. Bu yüklenene kadar ben başka şeyleri göstereyim. Mesela diyeyim burası ana sayfa ya. Ana sayfa. Ana sayfa. Şuradan diyoruz ki sayfayı çoğalt. Sonra sayfanın ismi ne olsun mesela? Oyunlar. Oyunlar tamamlandı. Sonra şu oyunlar farklı. Şimdi şuraya ne yazın? Mesela buraya oyunlar yazın. Bir şeyler yazın. Şurada mesela şurayı da sallayarım.
Göstermek amacıyla yapıyorum. Siz böyle sallamayın. Bakın. Sonra ana sayfa ya. Şuradaki oyunlara tıkladıkları an oyunlar kısmına geliyor. Şuradan da ana sayfa. Yeni gelen oyunları falan eklersiniz. Oyunlar ana sayfa. Böyle. Şu oyunlara gelip başka şeylere oyunlar ekleyebilirsiniz. Hatta sayfayı çoğalt diyeyim. Uygulamalar yapın. Uygulamalar. Sonra mesela şuraya uygulamalar. Buraya da sallayayım. Şuraya mesela uygulamalar, oyunlar karışık koyarsınız. Burada tek oyunları koyarsınız. Buraya da tek uygulamaları. Şu yukarı tıkladıklarında zaten gidiyorlar. Bakın bu inmiş mi? Bu insin. Geri devam eder. Geri devam etti. Evet arkadaşlar, çok az kaldı. Su %100 olsun. Su %100 olduğunda sakın kapatmayın. %100 olduğunda gelen pencereyi. Olsun su %100. 97, 98, 99 ve 100. Yani burayı sakın kapatmayın. Şu dosya şeyi bir dakika. İlk önce şu ekleye bastıktan sonra şuraya düğmeye basın. Bak düğme var şurada. Sonra buraya mesela ne yazın? İndirmek için tıkla yazın. En güzeli bence bu. Ay şuraya tıkladım. Sonra da şu yukarıdaki link bak. Bu linki kopyalarsanız dosya silinir. Bak şurada ne yazıyor? Dosya silme linki. Şurada da dosya download linki, yükleme linki. Şu yukarıdaki linki kopyalıyorsunuz. CTRL-C ile ya da kopyalaya basın sağ tık yapıp. Sonra şu bağlantı yerine CTRL-V yapın veyahut da sağ tık yapıp yapıştır yapabilirsiniz. Yaptıktan sonra ekleye basın. Sonra uyumlu olsun diye sonra rengini bu hangi renk yaptıysanız yapın. Ve karışmasın diye başka bir şey eklerseniz artık sonra ayrıcıyı ekleyin. Sonra karışmaz. Mesela diyorum indirecekler, nasıl bir oyun olduğunu bilmiyorlar. Aşağıda fırgamı yapabilirsiniz. Bir dakika mesela diyeyim. Video bulmak için Happy VS yazın mesela. Happy VS. Mesela diyeyim şuradan mesela bir tane örnek video yapın. Seç yapın.
Sonra şunun rengini de şuradan mavi yapın. Sonra da hatta yayınlaya basın. Yayınlaya bastığında yayınlanmıyor. He, web adresi falan diyor. Şurada web adresi, yani bir dakika. Kafam karıştı. Web yayınla. Webde yayınla. Şuraya sites google.com. Buraya kendileri mi yapsın hani? He. Mesela wb nokta deneme nokta, dur, deneme yapan vardır. Deneme.com. Rakam ve kısa çizgi kullanın. Anlamadım, bir dakika, bu niye böyle çıktı? Herkese açık. Web adresi. Acaba adı mı? Deneme. Güzel bir adres. Anlamadım, bu adres benim çıkmıyordu hiç web adresi. Bir dakika yazdım. Deneme. HTTPS H H T T P S 2 nokta mesela şu alttaki ne? Yok ya da deneme 1 2 3 4 5 nokta google nokta com. Bu sizde çıkmayabilir. Nokta com. Anlamadım burayı ya. Bir dakika. Ben burayı çözüp hemen geliyorum. Ne olduğunu çözüp. Evet arkadaşlar, çözdüm. Burası anladım şimdi. Web adresi derken şu mesela sonunda ne olmasını söylüyorsun. Mesela sonunda ne olsun bir böyle sallıyorsunuz. Mesela seyinizin mesela şöyle link var ya, linkinizin sonunda ne olsun diye şöyle şunu yazıyorsunuz. Tamam, şuraya sallayın işte, bir şey yapın. İsterseniz bir şeyler de yazabilirsiniz. Sayı yapın, sayı oluyor herhalde, bilmiyorum. Sonra herkese açık şunu işaretleyin. Şunu ikisini yönetmeyin. Onlar bir şey değil ya. Gerek yok. Sonra yayınlaya basın. Sonra şunu görüntüleye basın. Bakın indire tıklayın diyorsunuz. Ve böyle bir dosya geliyor. 3, 2 ve dosyayı indire bastığınızda şu yeni gelen sekmeyi kapatın, iniyor. Sonra iptale basın. Şimdi şu deneme var ya. Şimdi bakın bunu niye ekledik? Mesela yapan kişi videonun ne olduğunu bilmiyor. Şuradan mesela izliyor. Nasıl Frigamis'ini izliyor. Ben direkt yaptım. Frigamis'ini siz bulursunuz APVS'de bazı hangi oyun ekleyeceksiniz. Buradan izliyor işte. Sonra o oyun güzelmiş, indirim diyor.
İsterseniz bir dahaki bölümde ücretli oyun satmayı falan gösteririm. Ya başka şeyler de gösteririm. Bakayım şimdi başka gösterecek bir şey var mı? He, mesela şuradan yazı tipini değiştirebilirsiniz. Şunu hatta kaybetmemek için şunu yıldızlayın. Ve bitti. Sonra linkini unutursunuz. Bir şey olur. Kaybedersiniz siteyi, bir daha bulamazsınız. Bulursunuz da zor. Sonra mesela şuradan yazı tipini, mesela renk ne olsun? Şu renkler. Seçin şuradan. Bence en iyisi bu. Sonra şuradan yazı tipini falan değiştiriyorsunuz. Eğer oyun yapmak içinse, oyun satıyorsanız, yani oyun için sudur bence, kendi resmi siteniz için bence en güzeli bu. Yani en güzeli bu oyun için. Uygulamalar için en güzeli de bu bence. Basit yaparsanız normal şuradan yazı. Ben şunu yapacağım, en sevdiğim çünkü bu benim. Ya da su da güzel. De yok, su. Su da en güzeli. Sonra başka ne göstersem, bir şey daha göstereyim, öyle çok kısa kalmasın. Mesela diyeyim ne? Mesela ne göstersem ki, video bu kadar kısa, video bu kadarlık olmasın. Bir şey daha göstereyim. He, mesela siz bunu yayınladınız ya. Bir kez yayınladıktan sonra yayınlaya bastığınızda yayınlanmıyor. Bunun için bazı kişiler bunu yapmayı bilmediği için şurayı yayınlaya bir kez daha basın. Sonra siteniz yayınlanıyor. Böyle oluyor işte. Site böyle. Bir dahaki bölüm istiyorsanız bu videoyu 10 like gelmesi lazım. Ücretli şeyleri göstermek için, ücretli indirmeleri. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın. Bir de çekiliş var. Çekilişe katılmak için 20 abone olmamız, bir de şey işte, yorumlara okuyun, yorumlara yazacağım. Hadi bay bay, kendinize iyi bakın.